Selamun aleyküm kanki jumpingiler. Merhaba kankiler. <laughs> Ulan bu neymiş lan, doksan M alıyor adam. Aa, bir tane şunu almıyor mu ya? Aa, bir tane miymiş lan? Evet. Abi yine deneyeceğiz, yine fakir kalacağız. Ben anlamadım. Harbiden denemeseydik daha çok zengindik la herhalde. Ne olacak la böyle la? Ne olacak la böyle la? Kanki. Çok kötüyüm sanki. Ne olacak böyle pampi? Alayım mı lan? Alacağım lan. Hadi lan. Ya Herro ya Mero. Gidiyoruz Herro Mero. Saçımın ahına bakma sultanım. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Niye adam ismi Gotimo? Güzel abi. Güzel bir şey düştü artık. Allah. Hadi la. Allah senin cezanı cımbırtını. Ana. Ne oldu lan? Yok ya Allah. Yok dayı yok. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Zorlama olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Zorlama olmuyor. Olmuyor, zorlama. Hmm. Hadi la.
Hadi la. Allah da belanı kıçından versin ya. Ne diyeyim ki sana? Ne diyeyim ki, ne diyeyim ki, ne diyeyim ki, ne diyeyim ki? Lanet olsun seni böyle sevdiğime. Allah lanet olsun. Lanet olsun, lanet olsun. Seni böyle sevdiğime ya. At gitsin, at gitsin. Yaramazsa at gitsin. Lan buna basayım bari, ne yapayım? Aztek Gold Farm. En iyisi Lighting nerede miydi bu? En iyisi kitlemeler bu. Oy, ay. Vallahi ben ne yapacağım ya? Vallahi. İyice şaşırdık ya. No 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 no. Ah. Ya bas bas geç ya, onunla mı uğraşacağım ben? Neymiş, yanmasınmış. Bak. Hmm, ah. Harbiden çıldırmalık. Bak bunu atayım şimdi ya da atmıyorum ya. Allah'ım ya. Ben ne yapacağım kardeşim la? Ne yapacağım la? Ne yapacağız oğlum biz? Piyasada da değişik bir fiyatlandırmalar var. Bir değişik yok. Bu net adam ön diye satıyor. <laughs> Bunu on beş buçuğa almış. Alıyor mesela. Bu muydu la? Ya biri de vurmuş on beş buçuğa alıyordu işte.
Buydu herhalde. He, on beş on beş bir şey neyse. Yani bir buçuk iki G B. İnsanlar bir tuhaf. Demek ki böyle zengin olunuyor kanks. Olabiliyor mu? Olabiliyor. Ya ben bir şey daha mı denesem ya? Hmm, ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz kanks? Deneyeyim mi la? Deneyeceğim la. Ben bu anlamda ben de bir şey deneyeyim diye. Neyse. Çok tuhaf ya. Oğlum siz değişik misiniz la? Lan dörde beş item mi yanan anasını satayım? La git oğlum, daha ne bir şey basanın da. Bana sövdürecekler ya. La git ya. La git. Abi en doğrusu en iyisi. <clears throat> Satın al abi ya. Bunlarla mı uğraşayım ben ya? Yok dayı yok. Bir de şunu kırdırak ya. Kırdırmayak mı? Ne diyorsunuz? Abi Iron Neck. Iron Neck. Iron Belt. Belt. Meltler beltler falan çıkarsa sıkıntı dayı. Hadi la. Yok oğlum, bana geçen D B'lerde vallahi ne güzel çıkıyordu la. Vallahi lan ne güzel geçen D B'lerde vallahi fıstık gibi ne güzel atıyordu ya. Bir iki kere almışlığım var vallahi bak.
Abi hemen kırakta. <coughs> Lanet girsin. Bir tane düşmez buna. Ne var yani? Yüzümüz gülse ne olur yani? Aa, kalpte gideceğim. Ama iyi gösteriyor ha. Vallahi billahi. Evet. Hadi la. Ana. Oğlum onların arasından bir tanesi olsa yeter la. Ay ay. Ay. Oh. on ikide atacak dayı. Ne diyorsun? Hadi lan. Ameno. Uhale. Nemino. Lemino. Ameno. Hadi oğlum. Ettik duamızı. Asıyoruz. <laughs> Bastık. Allah belanı. Ah! Ay kafayı yersin ya. Lan Iron Man, Iron Leg falan. Ha, set attı diyor. Ey. La git ya. Lanet girsin ya. La git. Ay ay. Kankiler kendinize cici bakın. Olmadı. Sen de gol. Allah'a emanet olun. Bye bye bye.